Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Şimdi iki arkadaşınızın bana attığı güzel bir trigonometri sorusuna iki farklı çözüm yolu göstereceğim sizlere. Birinci çözümü müfredat dışı dönüşüm formülü kullanarak olacak. İkinci çözümümüz ise müfredattaki formüllerimizden biraz daha uzun ama e, soruyu iki farklı yöntemle çözelim. Şimdi öncelikle bu ikisini ele alırsak hemen burada bir payda eşitlersek burası kosinüs yetmiş iki eksi kosinüs otuz altı bölü paydamız ise kosinüs otuz altı çarpı kosinüs yetmiş iki olacaktır. Yanında da artı ikimiz vardı. Şimdi payda çarpım durumunda yukarıda ise eksi var. O zaman biz bu eksiyi çarpmaya dönüştürürsek sadeleşebilir hale gelebiliriz. Dolayısıyla hemen bunu dönüşüm formüllerimizle çarpmaya dönüştürelim. Aralarında eksi var ve kos kos olduğuna göre hemen bunu dönüşüm formülünden eksi iki çarpı sinüs açıları topladım yüz sekiz, ikiye böldüm elli dört çarpı sinüs diyelim, açıları çıkardık otuz altı, ikiye böldük on sekizdir diyebiliriz. Yanında artı ikimiz, paydada da kosinüs otuz altı çarpı kosinüs yetmiş ikimiz mevcut. Şimdi kosinüs otuz altının zaten biz doksana tamamladığımızda sinüs elli dört olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunlar sadeleşti. Kosinüs yetmiş ikinin de aynı şekilde doksana tamamlarsak sinüs on sekize eşit olduğunu biliyoruz. Bunlar da gittiğine göre ilk ifadede elimizde eksi iki, ikincide de yanında artı iki olduğuna göre cevabı bir satırda sıfır olarak bu metotla bulmuş oluruz. Şimdi hemen müfredattaki formüllerle de bir çözmeye çalışırsak. Şimdi burada kosinüs var. Buradaki artı ikiyi bir artı bir olarak parçalayalım ve kosinüs ve birleri yan yana getirmeye çalışalım. Dolayısıyla bu ikisini ve bu ikisini yan yana yazarak burayı tekrar düzenleyelim. Burası bir bölü kosinüs otuz altı oldu. Artı bir eksi bir bölü kosinüs yetmiş ikidir diyebiliriz. Hemen burada payda eşitlemelerimizi yaparsak payda eşitlediğimde burası kosinüs otuz altı artı bir bölü kosinüs otuz altı gelecektir. Aynı şekilde burada payda eşitlersek de buradan da kosinüs yetmiş iki eksi bir bölü kosinüs yetmiş ikiye ulaşmış oluruz. Şimdi kosinüs ve bir yan yana olmamalı. Bunu uygun olan yarım açı formülleriyle yarılayıp bu birlerden kurtulup daha sade hale gelmeliyiz. Hemen size kosinüsün yarım açılarını bir hatırlatayım. Bir tanesi iki kos kare x eksi bir, diğeri ise bir eksi iki sin kare x'tir. Şimdi burada artı birden kurtulmak istiyorsam eksi birli formülü tercih etmeliyim. Dolayısıyla buradaki kosinüs otuz altı yerine iki kos kare yarısı on sekiz eksi bir yazabilirim. Yanında da artı bir vardı. Bunlar birbirini götürmüş oldu. Payda da kosinüs otuz altımız olsun. Şimdi burada ise buradaki eksi birden kurtulmak istiyorum. O zaman artı bir ile olan formülle bunu yarılarsak bir eksi iki sin kare otuz altıya dönüşmüş olur. Yanında eksi birimiz vardı. Yine artı bir ve eksi bir birbirini götürdü ve daha sade hale gelebilmiş olduk. Şimdi bundan sonra payda eşitlersek burası iki kos kare on sekiz çarpı kosinüs yetmiş iki Eksi burada da payda eşitlediğimizde iki sin kare otuz altı çarpı kosinüs otuz altıya dönüşmüş olacağız. Hemen paydayı tekrar yazalım. Kosinüs otuz altı çarpı kosinüs yetmiş iki olarak. Şimdi burada birazcık yarım açılar e, yine kokuyor bize. Kosinüs yetmiş iki yerine biz sinüs doksana tamamlayıp on sekiz yazabiliriz. O zaman buradaki kos kare on sekizi de kosinüs on sekiz çarpı kosinüs on sekiz diye açarsak burada iki sin on sekiz çarpı kosinüs on sekizden sinüsün yarılanmış halini görüyoruz. Dolayısıyla bunun yerine sinüs otuz altı diyebiliriz. Eksi. Şimdi aynı şekilde burada da sin otuz altı sin kos otuz altı var. O zaman buradaki sin kare otuz altıyı da sin otuz altı çarpı sin otuz altı olarak yazalım. Ve burası da yarım açıdan sinüs yetmiş iki olarak geriye çekilebilmiş olsun. Yanında da sinüs otuz altımız vardı. Bölü paydamız yine aynen yazılmış olsun. Şimdi buradaki ifadelere baktığımızda bu kosinüs on sekiz ve sinüs yetmiş iki. Bunu doksana tamamladığımızda bunun da kosinüs on sekiz olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yukarısı birbiriyle aynı şey oldu. Aralarında eksi olduğuna göre bu ikisinin farkı sıfır olacaktır. Yukarısı sıfır olduğuna göre cevabımız bu yöntemle de sıfır gelmiş olur.